Şimdi ben araştırdım. Dedim ki ya bunlar şeytanın hizmetkarları böyle pislik yapıyorlar. Ben ne yapabilirim aciz bir kul olarak? Zeytin Kur'an'da 7 defa en çok geçen bir bitki. Bu bitkinin neresi etkili? Bir yeri etkili olması lazım. Yaprağı, çiçeği, kökü, çekirdeği, sapı. Yaprağının ekstraktını zaten yapıyoruz 20 yıldır. Kullanıyor enfeksiyonlara. Polifenoller içerir. Polifenoller her türlü bakteri, virüs ve mantarı yok eder yaprağı. Yüksek tansiyon, diyabet iyi gelir, yüksek tansiyona iyi gelir, bağışıklık sistemini güçlendirir, T hücresi, B hücresi, makrofaj harekete geçirir. Çekirdeğiyle ilgili bir deneme yaptım. Günde 3-4 defa 10-15 tane çekirdek yuttum. Yani bazıları diyor ki çekirdek mide için şöyle faydalı, bazıları diyor ki yok efendim bir taneden fazla alınmaz, tehlikeli falan filan. Tehlikesi tehlike dedim. Ben risk alıyorum. 3 defa 10 ila 15. Yani 40-50 tane çekirdek yuttum. Zeytin deneme yaptım. Aa, baktım iyi geliyor. Allah Allah, yani çekirdek iyi geliyorsa bunun süperkritikle üretimi mümkün mü acaba dedim. Dünyada ilk defa zeytin çekirdeğinin süperkritik yağını ürettim. Ha, bu zeytin long covid ekstraktı bu. Ekstraktı. Zeytin long covid. Bunun bir de süperkritiğini ürettim ama etiket gelmediği için haftaya inşallah. Onu da ürettim. Şöyle süperkritik. Bu süperkritik gibi yağ. Dünyada ilk ben ürettim. Sevinçliyim, mutluyum. Niye, neden, niçin böyle bir şey yaptım? Şimdi Türkçe zeytin çekirdeği hakkında yazanlar, konuşanlar 50 yıl, 100 yıl, 1000 yıl eski bilgileri anlatıyorlar, hikaye. Irene Govias, Juliana Garica, Daniel Granata, Ana Barros falan filan bir sürü ilim adamları. Portekiz Gıda, Tarımsal Gıda Üretim Sürdürülebilirliği Enstitüsü falan filan. Yine Portekiz Aqua Valor Centro falan filan. İrlanda'dan Limerick Fen ve Mühendislik Fakültesi falan filan. Hepsi ortak bir çalışma yapmışlar. Çok büyük buluş yapmışlar. Çok büyük bir buluş. Zeytin çekirdeğinin birleşiminde yaprağından 100 kat daha fazla polifenoller, etken maddeler buldular. Ve en önemlisi de beynin salgılamış olduğu nörotransmitter asetilkolin, gamma aminobütirik asit gibi nörotransmitterlerin kalitesini artırdığını belgelediler. Birçok nörotransmitter. Beyinle ilgili çok çok önemli bir buluş yaptılar. Bu zeytin çekirdeğinin birleşimindeki tirozol, rutin, luteolin, glukozit, nuzetin, oleuropein vesaire vesaire ne yapıyorlar? Bu amino asitlerin üretiminde katkıda bulunuyorlar. Aslında enzimlerin hemen hemen hepsi faydalıdır. Enzimlerin hepsinin farklı farklı görevleri vardır. Asetilkolini çözen bir enzim var. Asetilkolin esteraz. Asetilkolin fazlalaştı mı asetilkolin esteraz faaliyete geçer, durdurur. Asetilkolin minimum seviyesi. Asetilkolin esteraz dediğin zaman esteraz enzimdir. Az maz geçtim. <laughs> Asetilkolin azalırsa ne olur? Unutkanlık, hafıza zafiyeti, anksiyete, panik atak, depresyon, Alzheimer, Parkinson, Huntington falan filan. Bir sürü hastalık başlar. Nörolojik, beyinsel. Efendim gamma aminobütirik asit. Bu asidi de minimum seviyeye çeken bir enzim var. Bu enzimin adı da Bütiril kolin esteraz. Bu enzimde gamma aminobütirik asit, kısa adı GABA. GABA'yı azaltırsa Parkinson, Huntington vesaire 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 ortaya çıkar. Bu iki enzim durup dururken bu deliliği yapmıyorlar. Kimyasal ilaç kullanıyorsunuz, yanlış besleniyorsunuz, abur cubur, vücudun sistem çöküyor. Onlar da tehlike zannediyorlar, hemen temizlik yapmaya başlıyorlar. Bu iki enzim çok çok tehlikeli. Değişiyor, dönüşüyor. Adeta köpek gibi kuduruyor, kuduz oluyor. İşte zeytin çekirdeğinin birleşimindeki etken madde, 1000'den fazla etken madde var. Sadece bir ikisini söyledim. Bunlar ne yapıyor? Enzimleri frenliyor. Hop, yavaş, sakin diyor, sakin, sakinleştiriyor. Böylece asetilkolin ve GABA maksimum en yüksek seviyeye ulaşıyor. Tekrar beynin fonksiyonları normala dönüyor. Evet, o kadarla da değil. Bu zeytin çekirdeğinin birleşimindeki etken maddeler serbest radikaller, hidroksitler, peroksitler, süperoksijen anyonları falan filan ne varsa, nitrik oksitler, nitrojenler falan insan DNA'sını günde 2 trilyon DNA kırılmasına sebep oluyor serbest radikaller. Serbest radikaller neden ortaya çıkıyor? Yemiş olduğumuz gıdalar, içmiş olduğumuz içecekler falan filan hepsi mitokondrinde yakılarak enerjiye dönüşüyor. Yani tükettiğimiz her şey gıda, o da mitokondrinde yakılarak enerjiye dönüşüyor. Bir kas hücresinde 2000 tane mitokondrin olabilir. Aşırı çalışıyorlar, enerji üretiyorlar. Yoksa kaslar, kemikler, dokular, organlar nasıl çalışacak? 2000, bir hücrede 2000 mitokondrin. İşte bunlar tüketmiş olduğumuz gıdalar enerjiye dönüşürken iki çeşit artık madde ortaya çıkıyor. Ben diyeyim biri kül, diğeri gaz. Kül olanı mesela asetik asit, laktik asit, formik asit ve asitler ortaya çıkıyor. Asitleri bünyemiz suya ve karbondioksite dönüştürerek atıyor, nefes yoluyla, idrar yoluyla. O kolay iş, asitleri temizlemek, vücuttan atmak. Zor olan ortaya çıkan gazlar. Süperoksijen anyonu, hidrojen peroksit, efendim, nitrik oksitler falan filan. Bunlar serbest radikaller elektrona ihtiyacı var. Elektronları nereden alacak? Almazsa duramaz. Kudurmuş gibi saldırıyorlar DNA'dan elektron almaya. DNA'ları parçalıyorlar. 17. kromozomun 53 nolu proteinine ne denir? P53 denir. Bu gen saniyede tamir ediyor. Şak şak şak. Bozulan DNA'ları, RNA'ları tamir ediyor. Onun görevi de RNA, DNA tamiratı. Allah Allah. Akıl işi değil işte burada. Zeytinin çekirdeğindeki etken maddeler ne yapıyor? DNA tamir ediyor. Serbest radikalleri yok ediyor. Böylece DNA tamir ediyor. Antioksidan, anti-aging, oksidatif hasarı önlüyor. Bu hasarları önlüyor. Metabolik sendromu, yani bozulan kanın pH'ını tekrar düzenliyor.